Efendim Gamers Kral Oyun'a, eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Sizlere istek maçı sunacağım bugün değerli izleyiciler. Arsenal Lazio maçı sizlerle olacak. Söz spikerlerde keyifli seyirler diliyorum. Johan Cruyff Arena zorluğu doksan dakikada ev sahipliği yapacak. Bakalım kim kazanacak? Arsenal mı? Lazio mu?
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Kültürel açıdan çok çeşitli, çok zengin bu şehre de bu yakışırdı. Amsterdam'da göz kamaştıran arenaya toplanan taraftarlar mükemmel bir performans bekliyor. Ağır sikletleri mücadelesi.
Açıkçası pek de dostluk maçı.
Şutu gönderdi. Bu ortayı çok daha iyi değerlendirebilirlerdi.
Evet, çok iyiydi. Böyle ortalar savunmayı alt üst eder.
Timber. Zaccagni. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Müdahale hiç gecikmedi. Rovella. Romagnoli. Zaccagni. Etrafında kimse yok. Trossard. Zaccagni. Rovella. Pellegrini. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Kurtulmayı başar. Şut çekiyor. Sağa doğru. Sterling. Romagnoli. Guendouzi. Marušić. Martinelli.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Güzel oynadı. İsabetsiz bir pas. Rice. Olmadı. Topu kaptırıyor. Gigu alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Sterling. Ödegaard. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Golsüz eşitlik devam ediyor. Rice. Trossard. Kaleyle karşı karşıya. Tehlikeli bir vuruş. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Rovella. Dele Bashiru. Lazio topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Kontratağı başlatabilecek mi? Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Sterling pası kovalıyor. Umuyoruz bir şey yoktur. Uzaklaştırmayı başardı. Güzel mücadele etti. Partey. Trossard. Trossard. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Guendouzi. Dele Bashiru. Devre arasına on beş dakika kaldı. Rice müthiş koştu. Rice! Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı ama bu sefer de olmadı.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Pellegrini, Zaccagni, Tati Castellanos ve müdahale geliyor. Sterling topun peşini bırakmıyor. Pellegrini. Sterling tempo yükseltebilirler. Sterling faulü almayı başarıyor. Trossard Martinez bitirebilir mi? Gol! Arsenal'ın golü! Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
The goal scorer for Arsenal after thirty-five minutes is number
Arsenal öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
eleven, Gabriel Martinelli.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Oyunu iyi açtı. Sterling rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Şuta çeviriyor. Bu sefer olmadı.
Ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Arsenal araya bir sıfır önde girmek istiyor. Ve müdahale geldi. Biz bile hissettik. Timber. Davetkar bir top. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor bir sıfır. Guendouzi, Tati Castellanos. Pasın hızını ayarlayamadı. Top kalecide. Kiwior. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak. Arsenal ilk köşe vuruşunu kullanacak. Guendouzi topu uzaklaştırmak için olay yerinde.
There will be one minute added time.
Top boşta kaldı. Güzel bir fiziksel mücadele. Açık bir faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Dele Bashiru. Rovella serbest vuruş kullanacak. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Ve ilk devre tamamlandı. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Everyone please welcome the two sides.
Arsenal devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun.
Substitution for Arsenal, number two, William Saliba.
Yeniden bir aradayız.
Number thirty, Sterling.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Coming on the field, number thirty-three, Calafiori. Number seven, Bukayo Saka.
Topu uzaklaştırmak için orada.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Timber. Pellegrini birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Ve topu kaptırdı. Marušić. Dele-Bashiru. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Araya girdi. Güzel hamle.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Ve top takıma geri dönüyor. Enfes müdahale. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Pellegrini. Trossard. Trossard. Çok yerinde bir müdahale oldu. Kullanacakları ikinci korner bu. Ani bir kontratak şansı. Martinelli. Harika bir kaleyi görüyor. Rovella uzaklaştırıyor. Timber. Geçit vermiyorlar. Şut deniyor. Bir anlığına zaman dondu.
Diğer yöne bakıyor.
The attendance for this match was fifty-two thousand eight hundred twenty.
Trossard. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kaleyi deneyecek. Başarısız bir deneme.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Kaba kuvvet işe yaradı. Ve orta geldi. Nefis bir müdahale. Arsenal değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Evet, sarı kart geldi. Gigu, Isaksen başarabilecek mi? Marušić geriye doğru ve müdahale etmeyi başardı.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecek.
Ve şut geliyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Ve top uzaklarda. Deniyor. Kaleciden mükemmel bir performans. Şut şansı. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Isaksen. İyi okudu. Etkili bir hamle. Karşı atak geliyor. Isaksen. Can sıkıcı bir durum. Dele-Bashiru. Trossard. İyi vurdu. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Top uzaklaştırıldı. Şansını deneyecek. Büyük farklı dışarıda.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Substitutions taking place.
Takımın ilk değişikliği.
Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Ve pasa müdahale geldi. Trossard. Martinelli gaza bastı. Rice.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Partey. Rovella. Lazio tekrar deneyebilir. Zaccagni. Aradan bir pas. Vites yükseltiyor. Pellegrini. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Maçın sonu gelmek üzere. Yalnızca bir gol gördük. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Güzel uzaklaştırdı. Trossard topu geri alıyor. Vuruyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele. Rice! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Substitution.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Aman kötü yakalandılar. İşte şu. Topu ortaya, kafa topuna çıkıyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
The goal scorer for Arsenal after eighty-eight minutes is number seven, Bukayo Saka.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Rakiplerin arasından Sak ve şut! Savunma rahat bir nefes alıyor.
Şansı yaver gitti. Topu böyle kaptırmak genelde cezasız kalmaz.
Beşinci kornerlerini izleyeceğiz. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı. Ve kendini yerde buluyor.
There will be three minutes at a time.
Lazio için güzel bir karşı atak şansı. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Pedro. Guendouzi. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Harika bir performanstı. İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden kesinlikle daha iyi bir oyun oynadı. Saka maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Taktiksel açıdan bakarsak çok yerinde bir taktik benimsediler. Bu derece ileride mücadele etmeleri karşı takımın pozisyon geliştirmekte zorlanmasına sebep oldu.
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
Geride durup rakibin gelmesini beklemek, onların taktiklerini istediği gibi kullanmasına izin verebiliyor. Bugün yaptıkları çok disiplin gerektiren bir işti. Üstesinden gelmeyi de gayet güzel başardılar.
Bugünlük bu kadar. Herkese teşekkürler. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.
Benim için bir zevkti.
Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Arsenal iki, Lazio sıfır. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Sağ olun destekleriniz için. Gamers Kral Oyun sizlerle. Sağ olun.